Evet dostlar, bugünkü konumuz çok önemli. Her aynaya baktığımızda ah gençlik, gitti gençliğim dedirten bir konu. Saç dökülmesi, saç ekimi. Neyse ben bir çayımı alayım, hemen videoya devam edelim. Hadi. Saç dökülmesi hem erkeklerde hem de kadınlarda yaygın bir sorun. Bu durum estetik kaygılara da neden olabileceği gibi özgüvenimizi de yerle bir ediyor. Evet, yerle bir ediyor. <laughs> Ancak korkmayın, günümüzde saç ekimiyle bu sorunun üstesinden gelmek mümkün. Saç ekimi dökülmüş ya da seyrekleşmiş saç bölgelerine doğal ve kalıcı çözümler sunuyor. Saç ekimi kişinin kendi saç köklerinin kullanıldığı bir işlem. Bu sayede ekilen saçlar doğal bir görünüme sahip olur ve kalıcıdır. Ama doğru şekilde yapılan bir saç ekimi işlemi ömür boyu sürecek sonuçlar veriyor. Ya bu önemli işte, ömür boyu. Yeni saçlar sadece fiziksel görünümü değil, aynı zamanda kişinin psikolojik durumunda olumlu yönde etkiliyor dostlar. Daha ne diyeyim ya? Değil mi Anıl? Etkiliyor mu? Saç ekimi sonrasında özgüvenimiz artıyor. Sosyal ve profesyonel hayatımızda daha aktif ve başarılı oluyoruz. Sen e, ektirdikten sonra mı burada çalışmaya başladın Anıl? Günümüzde saç ekimi gelişmiş teknolojiler ve yöntemlerle ağrısız ve güvenli bir şekilde gerçekleşmekte. Lokal anestezi altında yapılan bu işlem minimal rahatsızlık, minimal acı veriyor. Saç ekimi hakkında daha fazla bilgi ve alanında uzman doktorlarımızla ücretsiz bir şekilde görüşmek için hemen T C Medical Point'e başvurun. Sağlıklı ve doğal ve de kalıcı saçlar için e, adım atın artık da.